Merhabalar, ben Hatay İskenderun Çay Mahallesi Muhtarı Murat Kömoğlu. Mahallemizde Fransızlar zamanında yapılan bir kanal var. Vatandaşlarımız bunu Fransız kanalı olarak bilirler. İçerisinde yaklaşık 15-20 tane insanın yan yana durabileceği bir büyüklükte olan bir kanal. Bu kanal başta bizim mahallemiz olmak üzere çevredeki tüm mahalleleri besleyen ve aynı zamanda rahatlatan bir kanal. Bunun ıslahının yapılması noktasında bir talebimiz oldu Hatsu yetkililerinden. Çevresine çok kötü koku ve haşerat yayan, artık sel zamanında dışarıyı da kirleten bir görüntü oluşturan bir kanaldı. Sağ olsun yetkililer bu talebimize hemen karşılık verdiler. Hatsu ekibi hemen olaya müdahale etti. Olağanüstü, insanüstü bir gayret sergileyip çözümü noktasında bizlere çok yardımcı oldu. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e, Hatsu Genel Müdürlüğü'ne, İskenderun Şube Müdürlüğü'ne ve tüm Hatsu çalışanlarına mahallem ve ilçem adına çok teşekkür ediyorum.